Mores sistemi AWS bulut altyapısı üzerinde çalışan entegre bir ticari operasyon yönetim platformudur. Özellikle çok şubeli üretim, ticaret ve perakende işletmeleri için tasarlanmıştır. Çözdüğü temel problemler: satış, depo, muhasebe ve belge yönetimi arasında veri dağınıklığı. Hatalara, tekrar işlere ve yavaş karar almaya yol açar. Muhasebe ve banka mutabakat süreçlerinin zaman alması, operasyonel maliyetleri artırır ve raporlamayı geciktirir. Stok ve envanter yönetimindeki zorluklar. Eksik veya fazla stok, gereksiz depolama maliyeti oluşturur. Çoklu para birimi ve çoklu dilde faturalandırmadaki karmaşıklık, sınır ötesi büyümeyi engeller. Müşteri odaklı içgörü ve analitik satış araçlarının eksikliği, pazarlama verimliliğini ve müşteri sadakatini düşürür. Maliyet kontrolü, proje, merkez gider tahsisi ve otomatik muhasebeleştirme süreçlerinin standart olmaması finansal hatalara ve verimsizliğe neden olur. Dağınık belge yönetimi, faturalar, sözleşmeler, makbuzlar, muhasebe ve denetim süreçlerini yavaşlatır. Şimdi bu sistemin 15 ana modülünü tanıyalım. Çok şubeli ve genel raporlar. Çok şubeli şirketlerde farklı lokasyonlardan gelen verilerin merkezi ve anlık olarak raporlanması yöneticilere büyük avantaj sağlar. Tüm şubelerin satış, kar ve gider durumunu tek ekranda hızlıca görebilmek, manuel rapor bekleme ve telefon trafiği gibi zaman kayıplarını ortadan kaldırır. Böylece kararlar sezgiye değil, güncel ve doğru verilere dayanır. Sonuç olarak stratejik adımlar daha hızlı ve güvenilir şekilde atılır, şirketin genel performansı ve rekabet gücü önemli ölçüde artar. Muhasebe ve otomatik defter oluşturma. Otomatik muhasebe ve günlük oluşturma sistemleri işletmelerin finansal süreçlerini daha verimli ve hatasız hale getirir. Manuel veri girişi yerine otomasyon kullanıldığında hata riski en aza iner ve operasyonel maliyetler azalır. Finansal veriler anlık olarak güncellenir ve yöneticiler her zaman güncel bilançoya ulaşabilir. Bu sayede finansal şeffaflık sağlanır ve denetimlere her an hazır olunabilir. Otomasyon iş süreçlerinin verimliliğini artırırken şirketlerin rekabet gücünü de yükseltir. Belge yönetimi. Dijital belge yönetimi ile önemli evraklar güvenli bir şekilde saklanır ve ihtiyaç duyulduğunda saniyeler içinde erişilebilir. Faturalar, sözleşmeler ve makbuzlar dijital ortamda tutulduğunda denetim süreçleri hızlanır ve kaybolan belge riski ortadan kalkar. Bu sistem hem zamandan tasarruf sağlar hem de iş süreçlerinde güvenilirliği ve kontrolü arttırır. Böylece şirketler belgelerini kolayca yönetebilir ve yatırımcı güvenini pekiştirir. Maliyet yönetimi.
Otomatik gider yönetimi sayesinde harcamalar doğru şekilde projelere veya şubelere atanır ve finansal kontrol güçlenir. Şirketler giderlerin hangi alanlarda yoğunlaştığını net bir şekilde görebilir ve kaynaklarını daha verimli kullanabilir. Ayrıca manuel hatalar önlenir, süreçler hızlanır ve şeffaflık artar. Bu yaklaşım bütçe planlamasının daha güvenilir yapılmasını sağlar. Ödemeler ve banka mutabakatı. Otomatik ödemeler ve banka mutabakatı finansal operasyonları büyük ölçüde kolaylaştırır. Manuel eşleştirme işlemlerine harcanan zaman azalırken hata riski minimuma iner. Böylece ekipler rutin işlemler yerine analiz ve stratejik kararlar üzerinde daha fazla odaklanabilir. Otomasyon sayesinde finansal süreçler daha verimli ve şeffaf hale gelir. Şirket kaynakları etkin kullanılır ve iş yükü hafifler.
Katalog ve HS kodu ve çoklu grup. Ürün ve hizmet yönetiminde çoklu grup yapılarıyla HS kodlarının doğru kullanımı hem vergi hem de gümrük mevzuatına uyum açısından kritik öneme sahiptir. HS kodları, ürünlerin uluslararası ticarette tanımlanmasını ve takibini kolaylaştırır. Yanlış kod kullanımı cezai yaptırımlara veya gecikmelere yol açabileceğinden ürün ve hizmetlerin doğru şekilde gruplandırılması ve kodlanması şirketlerin yasal yükümlülüklerini sorunsuz yerine getirmesine yardımcı olur.
Tedarik ve satış. Satın alma ve satış süreçlerinde otomatikleştirilmiş çok dilli ve çok para birimli faturalandırma sistemleri uluslararası işlemleri kolaylaştırır. Farklı ülkelerdeki müşterilerle iletişim ve ödeme süreçleri yerel para birimleriyle hızlıca gerçekleşir. Böylece hem tedarikçiler hem de müşteriler için süreçler daha şeffaf ve erişilebilir olur. Sonuç olarak işletmeler küresel pazarda daha rekabetçi bir konuma ulaşır. Depo ve bölge yönetimi. Depo ve bölge yönetimi, ürünlerin konumlandırılması ve toplama süreçlerinin hız ve doğruluk açısından en iyi şekilde düzenlenmesini sağlar. Ürünler depoda belirli bölgelere yerleştirilerek erişim kolaylaşır ve aranan ürünlere daha hızlı ulaşılır. Çalışanlar hangi ürünün nerede olduğunu kolayca bulabilir ve sipariş toplama işlemleri daha verimli hale gelir. Ayrıca bölge bazlı yönetim hataları azaltır ve stok takibini kolaylaştırır. Sonuç olarak depo operasyonlarında hem zaman tasarrufu sağlanır hem de müşteri memnuniyeti artar. Stok sayımı. Verimli stok sayım yöntemleri, işletmelerin satışları aksatmadan envanterlerini kademeli olarak kontrol etmelerine olanak tanır. Ürünlerin tamamı aynı anda sayılmak zorunda kalmaz ve operasyonlar kesintiye uğramaz. Otomatik tutarsızlık, raporlama sistemleri stok ile kayıtlar arasında fark oluştuğunda yöneticilere anında bilgi sağlar. Böylece hatalar hızlıca tespit edilip düzeltilebilir.
Bu yaklaşım hem zaman hem de iş gücü açısından önemli tasarruflar sunar ve stok doğruluğunu artırarak müşteri memnuniyetini olumlu yönde etkiler.
Fiyat listeleri ve toplu güncelleme ve ESL merkezi fiyat listesi yönetimi ve toplu güncellemeler sayesinde tüm mağazalarda fiyatlar kolayca senkronize edilir.
Fiyat değişiklikleri ve kampanyalar hızlıca uygulanır, mağazalar arası arzı tutarlılık korunur. Böylece promosyonlar anında devreye alınır ve fiyatlandırma stratejileri daha etkin yönetilir. Merkezi kontrol sayesinde hem operasyonel verimlilik hem de müşteri memnuniyeti artar. Sevkiyat ve paketleme. Nakliye ve irsaliye süreçlerinde sistem taşıma detaylarını ve güzergahı kaydederek her paketin çıkıştan teslimata kadar izlenmesini sağlar. Taşıma bilgileri faturalara işlenir ve müşterilere anlık takip imkanı sunulur. Böylece teslimat süreçleri daha profesyonel ve güvenilir hale gelir. Müşteri deneyimi iyileşir.
İşbirliği ve denetim izi. Büyük ekiplerde işbirliği ve değişiklik geçmişinin izlenmesi süreçlerin şeffaf ve güvenilir olmasını sağlar. Sistem, her kaydın değişikliğini kullanıcı adı, zaman ve açıklamayla kaydeder. Yorum yapma ve kullanıcı etiketleme özellikleri sayesinde kimin neyi ve neden değiştirdiği her an bilinir. Bu şeffaflık, hataların önlenmesine ve iç sorunların hızlıca çözülmesine katkı sağlar.
Taksitler ve yaşlanma raporları. Taksit ve vade raporlarıyla borçların ve taksitlerin düzenli takibi kolaylaşır. Sistem, vade tarihlerini ve gecikmeleri otomatik olarak izler, gerekli uyarıları gönderir. Böylece nakit akışı sürekli kontrol altında tutulur ve finans yönetimi daha güvenli bir şekilde yürütülür. Veri içe aktarma ve şablon tasarımcısı. Veri aktarımı ve şablon tasarımı özellikleriyle önceki sistemlerden veri transferi ve fatura şablonlarının kurumsal ihtiyaçlara göre uyarlanması kolaylaşır. Excel veya CSV dosyalarından hızlı ve hatasız veri aktarımı yapılabilir. Bu da yeni müşteri kurulumlarını hızlandırır ve şirketlerin dijital dönüşümünü destekler.
Kullanıcı ve rol yönetimi. Kullanıcı ve rol yönetimi sayesinde çok katmanlı organizasyonlarda erişim seviyeleri güvenli ve detaylı şekilde kontrol edilir. RBAC modeliyle her kullanıcı yalnızca ihtiyaç duyduğu bilgilere ulaşır. Bu yapı veri güvenliğini artırırken görev dağılımını da netleştirir.
Şimdi sizi sistemin demosuna davet ediyorum. Lütfen dikkat edin. Bu sistem çok dilli, multi-language bir yapıya sahiptir ve müşteri taleplerine göre yeni modüller düzenli olarak geliştirilip sisteme eklenmektedir. Mores platformunu inceleyeceğim ve bazı özellikleri ve sahip olduğumuz bazı modülleri açıklayacağım. İlk sayfadan başlayarak burada birden fazla şube ve birden fazla mağaza bulundurabilirsiniz ve burada sahip olduğunuz farklı şubeler hakkında genel raporlar alabilirsiniz. Yani bunlardan birine geçeceğim. Bu gördüğünüz ilk sayfa. Burada gösterilen farklı modülleri değiştirebilirsiniz.
Muhasebe, DMS, gider yönetimi, ödemeleri, ürünler ve hizmetler, alımlar ve satışlar, raporlar ve depolama var. Yani öncelikle yeni müşteriler veya yeni ürünler eklemekle başlayalım. Bunları ya Excel'le yükleyebilir ya da tek tek ekleyebilirsiniz. İsimleri, iletişim bilgilerini, sosyal medyayı ve adresleri koyabilirsiniz. Farklı bir kişi için birden fazla adres ve birden fazla iletişim bilgisi olabilir. Satıcı, alıcı veya çalışan olarak hareket edebilirler. Burada görebilirsiniz. Sonra ürünlere geçiyoruz. Basitçe bir tane oluşturarak ekleyebilirsiniz. Grupları kontrol edebilirsiniz. Birden fazla grupta olabilir. Türler. Ürünün türü. Eğer bir varlık, ham madde veya başka bir şeyse ölçü birimleri, envanter türü. Eğer hesaplanıyorsa ortalama 4 yaşam ve diğer ayrıntılar. Örneğin HSS kodları veya gümrük ve vergi tercihleri. Sonra ürünler ve müşteriler veya satıcı ayarlandığında faturalar oluşturabilirsiniz. İthalat veya ihracat yapanlar için farklı ayrıntılar, nakliye bilgileri olabilir. Mevcut olan farklı detayları ekleyebilirsiniz veya daha fazlasına ihtiyacınız varsa sizin için ekleyebiliriz. Ürünleri faturaya ekliyorsunuz. Tüm platform bulut tabanlı olduğundan tüm modüller farklı dillerde görüntülenebilir veya aynı kapsamda farklı para birimlerine sahip olabilir. İstediğiniz ürünleri ekleyebilirsiniz. Her fatura için sorumlu banka hesaplarını seçebilirsiniz. Ekler, yorumlar veya değişiklik geçmişi ile birlikte taksitler ve ödeme koşulları da mevcuttur. Fatura tamamlandığında bir sorun numarası veya makbuz numarası alırsınız. Bu da ürünlerin alındığı veya gönderildiği anlamına gelir. Her iki durumda da bir ürün için farklı konumlarımız var. Ürünler farklı yerlerde depolanabilir ve depoda toplama yaparken bulundukları bölgeye ve bölge sırasına göre görebilirler. Tüm fiyatlandırma ve hesaplamalar otomatik olarak yapılır. Fiyatlandırma konusunda endişelenmenize gerek yok. Eğer depodaki stoklarınızı kontrol ediyorsanız hangi stokların alındığını görebilirsiniz. Ürün gönderildi. Makbuzlar veya sorun numaraları neyle sorumlu? Onları yeni bir sekmede görüntüleyebilir ve burada detayları görebilirsiniz. Aynı şekilde malları kimin gönderdiğine dair ek detaylarınız var. Eğer bir sevkiyat numarası, taşıyıcı numarası, sevkiyat tarihi, kutu sayısı, paketleme detayları, gönderici adı ve istediğiniz başka bir alan varsa ekleyebilirsiniz. Yine bunların altında platformdaki tüm formların altında muhasebe bilgileri, değişiklik geçmişi kayıtları, yorumlar var. Birine sorularınız varsa onları burada etiketleyebilirsiniz ve ardından kullanıcı adı.
Ve burada bir bildirim alacaklar. Birinin bu formun altında sizi etiketlediğini söyleyen. Bu bölgeler için ve bu da tüm depo için. Ne kadar iyi envanteriniz var, mevcut burada görebilirsiniz.
Ya da buna tıklarsanız o ürünün kardesini görebilirsiniz.
Size o ürünün giriş çıkışlarını ve fiyatlandırmasını ayrıca o üründen elde ettiğiniz brüt karı gösterecek. Stok sayımına başlamadan önce size bir özelliği göstermem gerekiyor. Bölge yönetiminiz var. Yeni bir depo oluşturabilirsiniz. Farklı bölgeleriniz var. Örneğin zemin, koridorlar, sütunlar, sıralar ve hücreler. Kaç tane bölge veya sütun olabileceği konusunda bir sınır yok. İstediğiniz kadar sahip olabilirsiniz. Sonra stok envanterine bastığınızda hangi ürünlerin olduğunu, o belirli bölgede o üründen kaç tane satıldığını, toplam giriş maliyetini, çıkışları, satın aldığınız ham maddeleri, ne kadar atık olduğunu gösterir.
Hepsini burada görebilirsiniz. Envanter sayımı için bu bireysel hücreyi sayabilirsiniz ve bu tamamlandığında bir sonrakine ve bir sonrakine geçebilirsiniz. Ya da biraz daha yukarı çıkabilirsiniz. Bu sırayı sayabilirsiniz. Envanter sayımı yaparken bu sıradan veya bu bölgeden başka ürünler satılamaz. Sadece yalnızca birinci ve üçüncü sıradaki ürünleri satabilirsiniz ve stok sayımı yaparken yeni bir tane oluşturabilirsiniz. Örneğin burada birkaç tane yaptım. Bu ürün için bir stok sayımı yapılması gerektiğini görebilirsiniz. Sonra stok sayımını kimin yaptığını, kaç tane saydıklarını, koymak istediğiniz miktarın ne olduğunu ve depoda neden eksiklik veya fazlalık olduğunu gösterecek. Ardından sahip olduğumuz gösterge paneli için temel raporları gösterebilen raporlarınız var. İhtiyacınıza göre daha fazla ekleyebilirsiniz. Örneğin performans faturalarının sayısı, siparişler ve ticari faturalar veya yıllar içinde ürünlere ya da müşterilere göre trend. Hepsini tek bir panoda görüntüleyebilirsiniz. Burada farklı özelliklerimiz de mevcut. Bir fatura seçebilirsiniz ve bu malları kime satacağınızı, kaç tane satacağınızı ve hangi değerde satabileceğinizi otomatik olarak size söyleyecektir. Ayrıca müşterinin son satın alımını ve değerini de gösterecektir. Sonra satış takibi var. Siparişin faturalandırılıp faturalandırılmadığını görebilirsiniz. Detayları burada görebilir ve istediğiniz detaylara göre filtreleyip sıralayabilirsiniz. Müşteriye tıkladığınızda müşterinin geçen yıl, bu yıl ne kadar satın aldığını ve kaç makbuz veya proforma aldığını gösteren bir gösterge paneline sahip olabilirsiniz.
En çok satın aldıkları ürün grubu, ürünler ve miktarlar. Taksitlerini yaşlandırma raporlarında size göstereceğim sahip oldukları taksitler, gecikmiş tutar ve o ödemenin gecikmiş tarihleri, sonra ödemeler alındığında ve masraflarımız ödendiğinde banka hesabınızı ve banka ekstrelerinizi Excel veya CSV dosyası aracılığıyla yükleyebileceğiniz mutabakat sayfanız olabilir. Bunları burada görüntüleyebilir veya yeni bir günlük oluşturabilir, yeni bir ödeme yapabilir ya da hesaptaki bir çeki nakde çevirebilirsiniz. Ödemeyi oluştururken girdiğiniz verilere dayanarak bu işlemle eşleşen ödemeyi otomatik olarak önerecektir. Veya uzlaştıra tıklayarak bunları birlikte uzlaştırabilirsiniz. Uzlaştırılmamış öğeleri görmek isterseniz bu filtreye tıklayarak detayları burada görebilirsiniz. Her satış işlemi için faturanın sonunda taksitler var. Hangi taksitlerin gerekli olduğunu seçmeliyiz. Bunları burada size göstereceğiz. Onları burada ödeyebilir veya burada alabilirsiniz. Bu tarihlere dayanarak yaşlandırma raporunda görebilirsiniz. Yaşlandırma raporunda her müşterinin ne kadar ödemesi gerektiğini, hangi tarihlerde ödemesi gerektiğini, gecikme tarihini ve gecikme değerini gösterir. Ve buradaki fatura numarasına tıklarsanız bu işlemin sorumlu olduğu faturaya yönlendirileceksiniz. Gördüğünüz gibi size faturayı, ürünleri ve değerleri gösterecek. Ardından bir fiyat listesi oluşturabileceğiniz, onlara bir temel fiyat ve nihai fiyat belirleyebileceğiniz fiyat listeleriniz var. Ürünleri ya yüzdeyle ya da değerle düzenleyebilirsiniz. Temel fiyatı değiştirebilir veya ürünlerin gerçek fiyatını toplu olarak değiştirebilirsiniz. Ve hepsini seçip bilgileri kaydete basarsanız ve değerler buna göre güncellenir. Ve eğer bir perakende mağazanız varsa niyeyse ekranlarınızı da bu fiyat listesine bağlayabilirsiniz. Ve ödemeler daha önce belirttiğim gibi yeni bir ödeme oluşturabilirsiniz. Satıştan alındığını veya bir satın almadan alındığını söyleyebilirsiniz. Bu da bir ürünün iade edildiği anlamına gelir. Nakit, çek, banka havalesi, EFT, POS veya nakit yatırma ya da karta nakit olarak ödeme yapabilirsiniz. Onları seçebilir, miktarı ve ödedikleri para birimini seçebilirsiniz. Giderler için bu sekmede farklı giderler oluşturabilirsiniz. Her gider için bir açıklama ekleyebilirsiniz. Sonra yeni bir gider oluşturabilirsiniz. Bu giderden sorumlu hesapları, maliyet merkezini ve projeyi seçeceksiniz ve burada arayabilirsiniz.
Çünkü bu Farsça, benim yapmam gerekmiyor. Beni mazur görün ve Farsça aramam gerekiyor ki görebilesiniz. 3 değer, 3 harf gireceksiniz ve size sorumlu hesapları gösterecek. Onları seçersiniz ve otomatik olarak defteri de oluşturur. Yani giderleri çıkarmak için uzmanlığa veya muhasebecinin giderleri koymasına gerek yok. Onları kendiniz oluşturabilirsiniz. Yabancı faturalar için ihracat faturaları veya ithalat faturaları oluşturabilirsiniz. Bu da demek oluyor ki, örneğin burada bir yurt içi fatura iç kullanım içindir ve ekleri ve genel detayları burada görebilirsiniz. Eğer bir satın alma faturasını oluşturmak ve size göstermek istersem bir tane oluşturabiliriz. İşte bir yabancı proforma, fatura ürünleri görebilir ve ihraç edebilirsiniz. Ya anlaşma tarafı isimlerini ya da kendi isimlerinize göre anlaşma tarafı ismini seçersem, satıcı veya müşterinin bildiği isimlere göre benim için rapor oluşturacak. Bu fatura ve proforma oluştururken önemli ölçüde zaman kazandıracak. Burada size göstereceğim. Burada kendi platformumdaki faturamda Farsça olan tüm metinleri görebilirsiniz. Gönderdiğim satıcı için onları İngilizce olarak hazırlayabilirim ve tüm detaylarda kapsanıyor. Tasarımı değiştirebilirsiniz. Gereksinimlerinize göre tasarımları değiştirebiliriz. Eğer size burada bir tane gösterirsem. Standartlara farklı ülkelerin gereksinimlerine göre farklı raporlar alabiliriz. Örneğin bu ticari bir fatura ve bu format başka herhangi bir ülke veya para biriminde kabul edilebilir. Sonra proformalarınızı oluşturduğunuzda tek bir faturadan birden fazla proforma veya tek bir formadan birden fazla fatura oluşturabilirsiniz. Ve bunları birbirine bağlayarak o siparişten veya o proformadan kalan değerleri görebilirsiniz. Burada örneğin size bunu gösterirsem bunu seçersiniz. Size temel miktarı, fatura edilen miktarı ve kalan miktarı gösterecek. Ve kalan ürünleri buraya koyarsınız. Gördüğünüz gibi satıcı veya alıcı ile proforma üzerinde belirlediğiniz fiyatlara göre miktarı buraya koyabilir ve faturaya dönüştürebilirsiniz. Bu sizin için otomatik olarak bir satın alma faturası veya proforma oluşturacaktır.
Ve bence bu platformun ne yaptığına ve operasyonlarınıza nasıl yardımcı olacağımıza dair genel bir bakış. Giderleri, banka hesaplarını, defterleri, mizanları oluşturmak için gereken zamanı en aza indirecek ve her şey otomatik olarak ve tek bir platformda yapılacak. Ve eğer birden fazla kullanıcınız varsa onları buradan atayabilirsiniz. Tüm çalışanları veya erişimi olanları görebilirsiniz. Şifrelerini sıfırlayabilir, erişim sınırlandırabilir veya onlara farklı roller verebilirsiniz. Ve gördüğünüz gibi bu platformda farklı kişilerin farklı rolleri var. Burada ayarlayabilir ve onlara verilen detayları görebilirler. Ve belge yönetimi için size gönderilen farklı belgeler var. Bazılarının herhangi bir günlük kaydı veya fatura detayları yok. Örneğin ürün satın alımı veya kişi. Eğer mevcut bir şey yoksa onları açabilir, oluştura basabilir, devam edebilirsiniz. Gerekli yevmiye kayıtlarını burada resmin altında oluşturabilir veya yan yana görüntüleyebilirsiniz. Ve bir ödeme, masraf veya fatura ya da gerekirse manuel bir yevmiye oluşturabilirsiniz. Çok teşekkür ederim. Bu sadece platformun genel bir özetiydi. Daha birçok özelliğimiz geliyor. Bu yüzden gereksinimlerinizi alıp sizin ve diğer müşteriler için uygulamaktan memnuniyet duyarız. Teşekkürler.